Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi başıma motorla biraz gezeyim tozayım dedim. Şu anda Isparta yolundayım. Isparta yolunda ilerliyorum. Ama hala nereye gideceğime tam karar veremedim. Çıkmışken biraz su göreyim dedim. Onun için Karacaören Barajı'na doğru ilerlemeye karar verdim ancak şelale de fena olmaz. Yolumun üstünde Cennet Şelalesi var. Fırsat bulabilirsem oraya da bir uğrayacağım. Evet, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Karacaören Barajı'nın ilk bölümüne geldik. Şimdi buradan içeri gireceğim. Toprak yoldan biraz ileri gidip şurada karşıda güzel bir yer olduğunu hatırlıyorum. Daha önce gelmiştik. Evet, şu karşı taraflarda bir yerlere durup orada biraz vakit geçireceğim. Sonra da Cennet Şelalesi'ne doğru gideriz. Evet, balık avlamak yasakmış. Balık avlamaya gelmeyi düşünen arkadaşlar varsa onları bir uyaralım. Evet. Karacaören Barajı. Güzel. Evet, biraz ilerleyelim. Evet, soldan gidelim. Soldan göle doğru iniyor orası.
Aslında kendi başıma gelmeyi hiç istemiyordum arkadaşlar da. Boş vaktim olunca değerlendirmek istedim. Aslında yanımda bir arkadaş olsaydı daha güzel olurdu. Kaza bela durumlarında insan yanında birisi olması daha avantajlı. Ama bugün yapacak bir şey yok. Bugün yalnız geldim. Evet, burası kapalı. Orayı kapatmışlar. Daha önce açık diye biliyorum orayı. Evet, ben de şu aşağıda oturabilirim. Aşağısı fena durmuyor. Her zamanki gibi çöp maalesef. Çöpten insan gittiği yerden zevk alamıyor. Bank var burada. Düzlük bir alan var. Evet. Biraz burada vakit geçireyim. Sonra da eğer vaktim kalırsa Cennet Şelalesi'ne doğru giderim. Suyum patlamış herhalde. Motordan baya baya bir su akıyor. Hemen şuna bakayım. Evet arkadaşlar. Yanımda getirdiğim su akmış. Yarıya inmiş. Ama Allah'tan şurada bir çeşme var. Su akıyor. Onun için su sıkıntım olmayacak. Bu yönden şanslıyım. Evet, hamam ıslanmış hafiften. Onu da bir açayım, o da bir kurusun. Evet, yapacak bir şey yok. Yolculuklarda bazen böyle şeyler olabiliyor. Evet, yerim gayet güzel. Masamı açtım, sandalyemi açtım. Bankta oturmayı istemedim. Çünkü her yerde böyle bank bulamazsınız. Daha böyle daha rahat olacağını, sırtımı dayayarak daha rahat olacağını düşünüyorum. Evet, biraz sonra çay yapacağım. Çay demleyip buranın tadını çıkaracağım. Kuş sesleri eşliğinde suyun vermiş olduğu huzuru ve orman içinde olmanın vermiş olduğu zevki yaşayacağım. Evet, sıra geldi çay yapmaya. Hamamı kurdum. Biraz ıslanmıştı, kurusun. Biz de burada çayımızı demleyelim. Evet, bir bank da şurada var. Ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Çiçekler ne güzel açmış. Dut da var. Eğer şuralardan olmuşlarından bulabilirsem dut da yerim. Duda hiç kimse hayır demez herhalde. Evet. Suyumuzu dolduralım.
Evet, biraz rüzgar var. Onun için masayı rüzgarı kesmesi için kullanacağım. Beyin bedava. Şu şekilde yaparsam çaydanlığa su rüzgar gelmez. Evet. Hamam kurudu. Evet, biraz hamama binelim. Süper. <laughs> Çeşmeden akan suyun sesi. Rüzgarın yaprakları sallayışının sesi. Kuş sesleri. Süper. Evet, uzaktan geçen araç sesleri de bu güzelliği biraz bozuyor ama olsun. Tadımı kaçıramaz. Bir hamak tadı vermiyorlar ya. Suyum kaynadı. Çayımı demleyeyim. Ondan sonra çay demlenirken biraz daha hamak keyfi yaparım. Evet, çayım neredeydi? Çayım onun içindeydi.
Evet arkadaşlar. Toparlandım. Malzemelerimi topladım. Motosiklete yerleştirdim. Hamamı topladım. Artık yavaş yavaş yola düşme zamanı. Şöyle bir Cennet Şelalesi'ne doğru gitmeyi planlıyorum. Daha önce gitmiştik biliyorsunuz. Gidip bir de kendi başımayken sakin sakin biraz görüntüsünü alayım. Sizler de tekrardan bir görmüş olun. Evet. Yolculuk vakti. Evet. Ufak ufak gidelim. Evet, güzel bir yermiş. Hoşuma gitti. Buraya piknik yapmaya da gelinebilir. Evet arkadaşlar, Cennet Şelalesi'ne gitmek için tekrar ana yola çıktım. Isparta yoluna çıktım. Ve buradan Isparta istikametine doğru ilerliyorum. Karacaören Barajı'nın görüntüleri eşliğinde. Evet arkadaşlar. İleriden U dönüş yaptık. Girişlerimiz burası. Yol biraz kötü görünebilir. Evet. Daha önce araçlarla girmiştik buraya. Trekking dönüşümüzle. Bugün de motorla gelmek istedim. Bakalım şelalede su var mı yok mu? Hem onu görürüz. Evet, gördüğünüz gibi yol bozuk. Isparta'ya giderken arkadaşlar Bucak Kavşağı var. Bucak Kavşağı'ndan dönüş yaptım. Dönüş yaptıktan sonra yaklaşık 700-800 metre aşağıda bu sapak. Eğer Google haritalara yazarsanız Google haritalarda yerini Cennet Şelalesi olarak gösteriyor. Kolaylıkla bulabileceğinizi düşünüyorum.
Evet. Hedefimiz soldadır ama su var mı bakalım. Çok az bir su akıyor. Evet. Çok az bir su akıyor arkadaşlar. Yine de bir aşağı ineceğim. Madem buraya kadar geldik. İnelim. Evet. Burası oldukça dik. Dikkatli inmek gerekiyor. Aslında ileriden bir yol vardı. Bozuk da olsa böyle dik olmayan bir yolu vardı. Ama kuruduğunu düşündüğüm için, işte şelale su olmadığını düşündüğüm için oradan gelmedim. Üstünden bakmak istedim. Evet, Cennet Şelalesi. Evet arkadaşlar, eğer Isparta'ya gidiyorsanız veya Isparta'dan Antalya'ya dönüyorsanız yolunuzu hemen 1 kilometre, 1,5 kilometre uzatarak burayı görebilirsiniz. Biz daha önce gelmiştik burada. Piknik yapmıştık trekking dönüşümüzde. Evet, su az. Sanırım bir aya kalmaz. Bu da biter. Burada da su kalmamış olur. Evet, damlacıklardan oluşan sarkıtlar. Pozumu da verdim. Antalya keşif pozu.
Gördüğünüz gibi su çok az. Şuraya kadar motorla gelebilirdim aslında. Ama daha önce dediğim gibi suyun kurumuş olduğunu düşündüm. Derede su olmadığını düşündüm. Yukarıdan bakıp çekip gidecektim. Evet. Cennet Şelalesi böyle bir yer. Bilmeyenler görmüş olsun. Daha önce görenler hatıralarını canlandırsın. Evet. Artık Antalya'ya dönüş yoluna başlayabiliriz. Ama önümüzde şöyle dik bir yokuş var. Şimdi burayı tırmanacağız. Evet arkadaşlar. Antalya çevresinde gitmemi görüntüleyip sizlerle paylaşmamı istediğiniz yerler varsa bana yorumlar kısmına lütfen yazın. Bundan sonraki turlarımızı o taraflara yapmaya gayret gösterelim. Evet, Antalya'da çok gezilecek yer var. Bilmediğimiz çok yer var. Böylelikle oralarda görmüş, göstermiş oluruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip sayfamıza takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda, yeni turlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.